Bakın kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyet'in birinci asrı bize emanet edildi. Birinci asrı. Birinci asrı bize hediye paketi içinde sunulmadı. Kimse yanlış anlamasın. Bu ülkede on beşliler var. Kara Fatmalar var. Bu ülkede evladıyla beraber cephede hayatını kaybeden kahramanlar var. Hem de bugünkü imkanlarımız dahilinde değil. Bu imkanların milyonda biri yokken bunları gerçekleştiren ve bize emanet eden bir birinci asır var. Şimdi biz Cumhuriyet'in ikinci asrını gelecek nesillerimize emanet etmenin altyapısını hazırlıyoruz. Biz bunun sorumluluğundayız, farkındayız. Bu iş ayak oyunlarıyla olmaz. Bu iş elin oğluyla iş tutarak olmaz. Bu iş büyük elçilere Türkiye'yi şikayet ederek, dış dünyaya Türkiye'yi şikayet ederek, Türkiye hakkında bir takım karalamalar yaparak olmaz. Bu büyük millet, bu asil millet, bu iyilik medeniyetinin evlatları vicdanlı bir millettir. Her şeyi görmektedir. Kimin yaptığını, kimin çelme attığını görmektedir. Tarihin en büyük terör kuşatmasıyla karşı karşıyayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmelerinde bir tek muhalefet partisinin terör örgütleriyle ilgili bir tek cümle söylemediği, Türkiye'nin terörle mücadelesiyle ilgili bir tek atıfta bulunmadığı bir tablo yaşadık. Emniyet teşkilatımıza, güvenlik güçlerimize, bizim mücadele ettiğimiz, peşinden suçlu diye koştuğumuz, Türkiye'yi bölmek ve parçalamak için ellerinden gelen her şeyi yapıp, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kapağı attıktan sonra o sıralardan bize hakaret edenler, iftira atanlar ve bu kahraman teşkilatı, Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni açıkça suçlayanlara orada rast geldik.
Demokrasiyi, milli iradeyi suçun saklanma merkezi haline getirmeye çalışanlara elbette ki müsaade edilmemeli. Demokrasi de müsaade etmez. Böyle bir şey kabul edilemez. Böyle bir şey siyasetin de, böyle bir şey demokrasinin de ve böyle bir şey milli iradenin de masuniyetine halel getirir. Açık ve net. Benim arkadaşlarım ne yapmışlar? Uyuşturucu peşinde koşarken şehit vermişler. Bizim arkadaşlarımız ne yapmışlar? Etrafımız ateş çemberiyken Allah onlardan razı olsun, ülkemin huzurunu ve sükununu, asayişini, trafiğini, bu ülkenin siber suçlarla mücadelesini sağlayabilmek için gecesini gündüzüne katmışlar. Bunu demokrasi içerisinde ve hukuk içerisinde yapmışlar. Bizim arkadaşlarımız ne yapmışlar? Ailelerini, evlerini, barklarını bırakmışlar ve bu ülkenin ele geçirdiği bu büyüme fırsatına bir halel gelmesin diye etrafındaki coğrafyadaki karmaşıklık bu ülkeye, bu ülkenin topraklarına, bu ülkenin içerisine dahil olmasın diye vücutlarını siper etmişler. Bizim arkadaşlarımız ne yapmışlar? Dünyanın neresinde olursa olsun suçun ve suçlunun peşinde koşmuşlar. Jandarmasıyla, sahil güvenliğiyle, emniyetiyle, göçüyle kaçak göç mücadelesini yapmışlar. Bizim arkadaşlarımız ne yapmışlar? Oturduğun yerden konuşmak kolay. Karşı saftan gülle atmak kolay. Kahve dedikodularıyla ülkeyi yönetmeye aday olmak kolay. Bizim arkadaşlarımız ne yapmışlar? Hepinizle gurur duyuyoruz. Türk Polis Teşkilatı'nın en şanlı, en şerefli dönemindesiniz. Sadece terörle mücadele, sadece olayların aydınlatılması, sadece asayişle mücadele, asayişsizlikle mücadele, sadece kadına şiddetle mücadele değil, aynı zamanda dünyanın karşı karşıya kaldığı ve pes ettiği salgınla mücadelede büyüklerimizin ellerini öptünüz, Kah ekmeklerini götürdünüz, kah maaşlarını bankadan çektiniz, hiç kimseye onları muhtaç etmediniz. Bu ülkede bütün dünyada salgın döneminde sokak olayları yükselirken bu ülkede huzurun ve asayişin teminini milletimizle bir olarak yerine getirdiniz. Nasıl bir dönemden geçtiğimizi bilmiyor muyuz? İki yıldır ülkemizin her noktasında karşı karşıya kaldığımız afetlerde polisiyle, jandarmasıyla, sahil güvenliğiyle, AFAD'ıyla ve Türkiye'nin bütün kurumlarıyla bir araya gelerek Allah sizden razı olsun ki kah elinizde TOMA'nın hortumuyla ormanda yangın söndürdünüz, kah o azgın suların içerisinde kurduğumuz teşkilatlarla birlikte altı yaşındaki, yedi yaşındaki, beş yaşındaki çocukların tekrar hayat öpücülüğüyle bir araya gelmesine siz sebebiyet verdiniz. Bunların hepsini yaşadık. Hepsi bir arada yapıldı bunların.